Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitkan Bozbay. Dış ticaret uzmanınız ve eğitmeniniz. Yeni bir konuyla tekrar bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Artık mevzuatın içine girmiş bulunmaktayız bu üniteyle birlikte. Hepimize hayırlı olsun yani. Başlayalım. Incoterms, International Commercial Terms olarak geçer. Çevirisi de uluslararası ticaret, yani çevirisini söyleyelim önce. Uluslararası Ticaret Kuralları'dır. Uluslararası Ticaret Odası ICC tarafından oluşturulan ve uluslararası ticaret işlemlerinde kullanılan teslim kurallarını tanımlayan bir dizi standart ticari terimdir. İlk olarak 1936 yılında yayınlanan ve düzenli aralıklarla güncellenen Incoterms, ithalat ve ihracat işlemlerinde satıcı ve alıcının taşıma, sigorta, gümrükleme gibi işlemler sırasındaki sorumluluklarını, masraflarını ve risk devrini açıkça tanımlar. Incoterms kuralları yanlış anlaşılmaları önleyerek ticari işlemleri kolaylaştırır ve güvenli hale getirir. Mesela size bir teklif geldi. <clears throat> Özbekistan'da 2 dolara üzüm var dedi adam. Peki dediniz, gayet iyiymiş, alalım. Ama Özbekistan'ın şehir dışındaki bir köyünde. Eğer Incoterms olmasaydı teslim şekli belirtmediği için yani bu ticaret mal ucuz da olsa zararlı çıkacaktınız. Incoterms bunun önüne geçmeyi hedefler. Incoterms'ün temel işlevleri sorumlulukların belirlenmesi. Incoterms satıcı ve alıcının ticaret işlemlerindeki sorumluluklarını netleştirir. Hangi tarafın malların taşımasını, sigorta işlemlerini veya gümrükleme süreçlerini üstleneceğini belirler. Risk devri. Incoterms kuralları malların hangi noktada alıcıya teslim edilmiş sayılacağını tanımlar. Bu malların hasar veya kayıp riskini satıcıdan alıcıya hangi noktada devredileceğini belirler. Örneğin free on board terimindeki risk mallar gemiye yüklendiği anda alıcıya geçer. Maliyetin dağılımı. <clears throat> Incoterms taşıma, sigorta, gümrük işlemleri gibi masrafların kimler tarafından karşılanacağını belirler. Örneğin CIF, Cost, Insurance and Freight teriminde satıcı malların varış limanına kadar olan nakliye ve sigorta masraflarını üstlenir. Incoterms 2020'de yer alan teslim şekilleri. Arkadaşlar bunları çok dikkatli dinleyin. Bu işin ağasıdır yani. Dış ticaretçi olmak isteyen adamın Incoterms'ı yalayıp yutması gerekiyor. Incoterms 2020 taşımacılık türüne göre iki grupta incelenir. Tüm taşıma modları için kullanılan terimler, yani hava, kara, deniz.
Yolu. Ex Works. Malların satıcının tesisinde teslim edilmesi. Alıcı tüm taşıma ve gümrük işlemlerini üstlenir. Yani şöyle örnek verelim. Kumaş alıyorsunuz. Adamın fabrikası Bursa'da. Bursa'ya gidiyorsunuz arabanızla. Adamın deposuna yanaşıyorsunuz. Malı kendiniz yüklüyorsunuz. Alıp gidiyorsunuz. Bu satıcı için en kolay teslim şeklidir. Alıcı için riskin en maksimum olduğu teslim şeklidir. Free Carrier. Satıcı malları alıcının belirlediği taşıyıcıya teslim eder. Taşıma ve sigorta alıcıya aittir. Şöyle ki incir satıyoruz. Bosna'ya satacağız. Adam diyor ki benim nakliye firmam İstanbul'da kardeşim. Siz bunu İstanbul'daki falanca depoya, şu araca teslim edin. Free carrier'dır bu. Bu yurt içinde de olabilir, yurt dışında da olabilir belirtilen noktaya. Carriage paid to. Satıcı taşıma ücretini öder ancak risk mallar taşıyıcıya teslim edildiğinde alıcıya geçer. Yani şudur. Siz tırın parasını ödersiniz. Malları tıra yüklediğiniz anda sigorta yaptırmadığı takdirde risk alıcıya geçer. Kamyon devrildi, onun sorunu. CIP, Carriage and Insurance Paid to. CPT'ye benzer ancak sigorta masrafları da satıcıya aittir. Tek farkı CPT ve CIP'in, kamyon devrilince CPT'de risk alıcıya aittir. Der ki bunun önüne geçmek için ya sigortayı da sen yapıver der şeye, satıcıya. Kamyon devrildi, sigorta masrafı ödendiği için adam malların tazminini alıcı yani sigorta şirketinden alır. DAP, Delivered at Place. Satıcı malları alıcının belirttiği noktaya kadar teslim eder. Gümrük masrafları alıcıya aittir. Yani belirtilen noktada teslimdir bunun Türkçesi. Şunu anlatayım. Tekrar Türkçelerini ben şey yapayım, çevireyim size. Onları da not alırsınız. Yani örnek verelim. İncir satıyoruz. Kendi malımdan hep örnek veriyorum ben. Almanya'da diyor ki Berlin'deyim ben. Berlin'de falanca adresteyim. Satıcı diyor ki bana DAP Berlin fiyat ver satıcıya diyor alıcı. İnciri yüklüyoruz. İç nakliye sınıra kadar biz ödüyoruz. Yükleme masrafı bizde. Sigorta yapılıyor. Ayrıyetten mal sınırı geçiyor. Alman sınırından giriyor. Belirtilen depoya veya noktaya bırakılıyor, indiriliyor. Gümrüklemeyi alıcı yapıyor. Bu kapı teslime yakın bir sistemdir. Hemen hemen bütün riskler satıcıya aittir neredeyse.
Şimdi Ex Works fabrikada teslim demek Türkçesi. Free carrier taşıyıcıya teslim demek. Carriage paid to navlun ödenmiş şekilde demek. Navlun bu arada arkadaşlar dış ticaret terminolojisinde yol ücretine denir. Yani kargo ücreti diyoruz ya biz, hani paketleri gönderiyoruz. Konteyner bazlı taşındığı için ya da palet bazlı navlun denir yol ücretine. Yani navlunu ödenmiş şekilde carriage paid to. Carriage and insurance paid to navlun ve sigorta ödenmiş şekilde. Delivered at place söylediğimiz gibi belirtilen noktada teslim. Delivered at place unloaded belirtilen noktada malların boşaltılması dahil, o hizmet dahil şekilde teslime şeklidir. Satıcı malları belirlenen yerde, yani Almanya Berlin'deki depoya tırdan indirmiş şekilde teslim eder. Delivery duty paid. Bu artık full servistir. En artık alıcıyı koruyan sistemdir DDP. Satıcı gümrük ve vergilerini ve taşıma masraflarını üstlenerek malları alıcının belirlediği yere teslim eder. Delivery duty paid demek gümrük ödenmiş şekilde teslimat, kapı teslimdir Türkçesi. Örnek olarak şeyi verebiliriz. Alibaba'dan bir güneş gözlüğü aldınız. Alibaba'ya kredi kartından ödeme yapıyorsunuz AliExpress'e. Kapınıza geliyor PTT ile. Siz hiç gümrük vergisi şu bu ödemiyorsunuz yani. Tabii bunu her ülkeye organize etmek zordur. Karşı tarafta bir gümrükçünüzün olması lazım. Sadece deniz yolu ve iç su taşımacı için kullanılan terimler. Burası önemli. İlk grup bahsettiğimiz gibi karma gruptu. Yani kara, hava yolu, deniz yolu için kullanılan terimler. Ama aşağıdaki terimler sadece deniz yolu ve iç su taşımacılığı için kullanılır. FAS, Free Alongside Ship. Satıcı malları geminin yanına getirir, yükleme ve sonrası alıcıya aittir. Yani şöyle düşünün. Bir liman var. Haydarpaşa Limanı var mesela şeyde İstanbul'da. İşte İzmir'de gümrükler var şeyde. Aliağa Limanı var vesaire. Satıcı fabrikadan malı çıkartıyor, yüklüyor kamyona, konteyneri. Mal şeye kadar gidiyor, limana kadar gidiyor. Sonra limanın yanında vincin yanına indiriyor. Orada sorumluluğunuz bitiyor arkadaşlar. Vinç masrafı yok. Free on board dediği FAS'tan tek farkı, şimdi aynı şekilde taşıdı. Geminin yanına bıraktı. Bir de vinç masrafını ödedi. Yani yükleme anında alıcıya geçer diyor.
Free on board güvertede teslim demektir arkadaşlar. En çok kullanılan terimlerden biridir. Genelde şöyle kullanılır. Mesela bir fiyat verirsiniz. Ex-works fiyatınız işte 5000 dolardır ton başına. 100-150 dolar da şeye ekleyiverirsiniz iç nakliye. Ben Aydın'da olduğum için öyle hesaplıyoruz biz, İzmir'de olduğumuz için ve 100-150 dolar ton başına ekleyiverirsin. 10 ton mal varsa ne yapıyor 150 dolardan? 1500 dolar yapıyor. O senin iç nakliyeni karşılıyor. Geminin yanına bıraktırıyor. Bir de vinç masrafını karşılıyor yani. Bu teslim şekillerin her birinde maliyet hesabınız değişecektir arkadaşlar. CFR çokça kullanılan bir yöntemdir deniz yolunda. <clears throat> Cost and Freight, bunu çok duyacaksınız. Satıcı varış limanına kadar navlun ücretini öder. Risk gemiye yükleme anında alıcıya geçer. Şöyle ki Free on board'da güverteye yüklüyordu ya, sorumluluğunuz bitiyordu. Bu sefer siz şeyi de üstleniyorsunuz. Mesela diyorsun ki adam CFR Shanghai limanı Çin. O zaman Çin limanına o yükü götürmekle yükümlüsün ama sigorta yok işin içine. Gemi battı, mal gider. CIF Cost Insurance and Freight CFR'a ek olarak sigorta masrafını da satıcı karşılar. Yani alıcı der ki ya gemi batar bir şey olur kardeşim. Zaten sigorta masrafı işte mal bedelinin binde bilmem kaçı, yani çok cüzi miktarlar. Tabi genel konuşuyorum. Bazı ürünler için çok yüksektir. Şöyle Cost Insurance Freight dedi de navlun sigorta ödenmiş şekilde. CFR dediğimiz navlun ödenmiş şekilde, Free on board güvertede teslim dedik. Fast gemi yanında teslim dedik. Cost Insurance Freight'ta alıcı kendini garanti altına almış olur ve Şanghay limanına CIF fiyat verdiğinizde FOB fiyatınızın üstüne bir de İzmir'den atıyorum Şanghay limanına olan navlun, yani yol parası ücretini eklemeniz lazım. Bir diğer husus da mesela yol parası soruyorsunuz. Diyorsunuz ki yük 20, işte 20'lik konteyner içinde var 18 ton paletli ürün neyse. Diyorsunuz ki yük incir. HS kodu, GTİP kodu budur. Ondan sonra şey yapılıyor. All in fiyat verin diyorsunuz. Yani her şey dahil. Adam size veriyor 3000 dolar. 5000 dolardı şeydi. 5150 dolar FOB maliyetinizdi. Bir saniye hemen hesap ediverelim. 5150 artı 3000 dolar bölü 18 ton dediğimizde ton başına Ekleyeceğiniz, pardon bu yanlış oldu. 5150 artı 3000 dolar, pardon 18'e çarpacağız. 18 ton malımız var, doğru. 92.700 dolar artı 3000 dolar navlun ücretimiz 95.700 oldu. Bölü 18 eşittir 5316.6, yani 5317 dolar bizim CIF fiyatımız İzmir limanından Şanghay limanına. Böyle hareket edin yani. Güvenlik gereksinimleri ve sorumlulukların açıklanması. Incoterms 2010 güvenlik gereksinimleri ve teslimat işlemlerine doğrudan tanımlanmıştı. Incoterms 2020 artan güvenlik önlemleri ve uluslararası taşımacılık düzenlemeleri doğrultusunda. Incoterms 2020'de güvenlik sistemleri ve ilgili sorumluluklar daha ayrıntılı hale getirildi. Özellikle tehlikeli yüklerin taşınması ve güvenlik belgelerinin temini konusunda her bir teslim şeklinde güvenlikle ilgili sorumluluklar açıkça tanımlandı. Fark, güvenlik önlemleri alıcı ve satıcı sorumluluklarının açısından detaylandırıldı. Güvenlik belgelerinin gereksinimi belirgin hale getirildi. Bundan önce kullandığımız sistem Incoterms 2010'du. 10 yıl sonra güncellemişler mesela. Belki 5 yıl sonra bir daha güncelleyecekler. <clears throat> Incoterms kullanmanın avantajları: uluslararası ticaretin kolaylaşması. Incoterms ülkeler arasındaki ticarette standart bir dil oluşturur. Ticari terimlerin yorumlanmasını kolaylaştırır. Risk ve maliyet kontrolü. Alıcı ve satıcı arasındaki risk ve maliyet paylaşımı netleştirildiği için ticari anlaşmazlıklar azalır. Çünkü herkesin sorumluluğu bellidir. FOB'de bellidir, CFR'da bellidir, CIF'de bellidir, DDP'de bellidir, DAP'da bellidir, DPU'da bellidir gibi. Ticaret süreçlerinin hızlanması, teslim şekilleri sayesinde taraflar yükümlülüklerini bilerek işlemlerini daha hızlı ve güvenli bir şekilde yürütür. Sonuç olarak arkadaşlar, Incoterms uluslararası ticaret işlemlerinde satıcı ve alıcı arasındaki ilişkileri düzenleyen, yanlış anlamaları ve anlaşmazlıkları önlemeyi amaçlayan önemli kurallardır. Her teslim şekli ticaretin sorumluluklarını ve risk paylaşımını açıkça belirler. Bu sayede işletmelerin güvenilir bir ticaret ortamında faaliyet göstermesini sağlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi haftalar dilerim. İyi günler. Kendinize çok iyi bakın.